Bir asker hasta olduğu zaman ne yapıyor? İlk evvela postaya söylüyor, bölük malı. O onbaşıya söylüyor, çavuşa söylüyor, bölük kumandanına söylüyor. Revire reçete yazılıyor, bak doktora muhatap oluyorsun. Gitsene doğrudan doğruya doktora bakayım. Selleme Allah. Ben, ben hastayım. Olmaz. Mertebe. Sırayla. Beşerde böyle olunca Allah Resulü'nün kapısına da mertebeyle gidilir. Yalnız bir yerde işittim, üzüldüğüm için söyleyeceğim. Efendim, bak onu da baştan söyledik, alınmak yok. Bu gayreti diniyeden söylenen bir şeydir. Onun için Allah merhametiyle muamele ediyor. Efendim, Hazreti İmam-ı Ali en son geldi. Bu bizleri birbirimizden koparır ya, muhabbeti koparır. İyi bir laf değil o. Ama dedik ya, gayreti diniyeden söyleniyor. En son geldi. Hakkı yendi gibilerde bazı laflar duyarsınız. İşte şöyle olacaktı da böyle bilirsiniz bunları. Çabucak çabucak söyleyeyim. Öyle değil kardeşim. Hazreti İmam Ali kerremallahu zatehu Efendimizin en son gelmesi ona zül getirmez. Neden? İki cihan serveri de en son peygamber geldi. Zulmü geldi peygamberimize yani. Haşa. İslam dini de en son din olarak geldi. Zulmü geldi İslam dinine. Hayır, gelmedi. Ha. Hazreti İmam Ali'nin kıymetini söyleyeyim mi sana, bir tanesini ister misin?
Söyle hocam.
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz dünya gözü itibariyle, dünya yaşı, dünya takvimi itibariyle Peygamberimizden birkaç yaş büyük yaşça. Yaşça. Lafları iyi değerlendirelim yalnız lütfen. Allah aşkına bak. Çok mühim şey çünkü söyleyeceğim. Hazreti İmam Ali'den hayli büyük yaşça. Hazreti İmam Ali'yi karşısına aldı. Ama o naza bak şimdi bak. Ya. Karşısına aldı. Dedi ki ya Ali, bak gençsin, civansın ya Ali. O da dinliyor. Hürmeti var. Evet. Allah Resulü'nün söylediği bir şeyi sana nakledeyim dedi. Nasıl oldu? Bir ara halvet olmuştuk, yalnız bulunuyorduk. Senin hakkında bir şey söyledi, nakledeyim mi? Buyurun dedi. Cennete layık olan Muhammed ümmeti, bütün ne kadar kul varsa cennete layık olan, iman pusulaları senin tasdik mühründen geçmedikten sonra cennet kapısı açılmayacak dedi diyor. O da cevap verdi Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a. Biz dedi iman pusulasına mühür basarız ama makamı tasdikten haber gelmedikçe basmam dedi. Niçin? Çünkü senin re'yine muvafık defaatle ayet nazil oldu ya Ebu Bekir diyor. Fî mak'adi sıdkın inde meliki muktedir ya. Hazreti Ebu Bekir'i bir anla şimdi, düşün, izan et. Bir irfan et, yokla. Bir de Hazreti İmam Ali. Onun için ashab-ı kiramı biz tartmakla mükellef değiliz. Değiliz. Bu bize zül getirir. İki cihan serverinin resmen yüzüne söylediği şeyi söyleyeyim.
Ya Ali, benden sonra bir nebi gelmesi icap etseydi sen olurdun dedi. Bunu Hazreti Ömer radıyallahu anh için de söyledi. Hazreti Ebubekir Sıddık için de söyledi. Hazreti Osman için de dünya yüzünde evladı iyalinden ne kadar kız evlat gelse hepsini Osman'a verirdim dedi. Ha, bak Zinnureyn diyoruz. Zinnureyn. İki nur sahibi, öyle değil mi? Zin, zin, zi sahip demektir. Nur bir tane olur. Nureyn dedi mi İsneyn babından olur. İki tane olur. Zinnureyn iki kızıyla evli. İki nur sahibi Hazreti Osman. Onun için asha. Şimdi Resul-i Kibriya kapısına nasıl gelinir? Oradan. Ene medinetül ilmi ve aliyyün babüha dedi. Gelirsin o kapıya tak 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 tak. Yüzümüz varsa eğer. Açar. Seni beni içeriye alır inşallah da. İlm ile mücehhez kılar. İlk evvela bu bizim sahte benliğimizden bir sıyırır bizi şöyle. Sahte benliğimizden bir sıyırır. İlim deyince tabiat bilgisi, hayat bilgisi, beden eğitiminden bahsetmiyoruz. İlimden bahsediyoruz. Ona bilgi denir. Bilgi. İlim değil. İlim başka, bilgi başka. İlimden bahsediyoruz. İlm ile mücehhez kılar. Yıkar mana hamamında, alır seni bir üstüne getirir. Hazreti Osman radıyallahu anh'a getirir. O da hayayı öğretir. Edebi öğretir. İslam dini nedir? Sordular Peygamberimize, İslam dini nedir ya Resulallah? Edeptir dedi. Kısa kestirme. Edeptir. Edep. Edebi hayayı öğretir. Nasıl oturacağımızı, nasıl kalkacağımızı öğretir. Getirir adalet kapısına. Bak alâ meratibihim geleceğiz o kapıya. Adalet kapısı da alır, adl ile muamele etmeyi öğretir. Adl ile muamele etmeyi öğretir. Sadakat kapısına getirir. Sadık bir ümmet geldi ya Resulallah. Ha, çal şimdi kapıyı. Tak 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 çaldın mı? Hiç kart vizitsiz, efendim e, vasıtasız o Bab-ı Muhammedi açılır da inşallah açılır da Hazreti Muhammed Aleyhisselam o gelen ümmetini bizatihi karşılarım ben diyor ya. Ben karşılarım. Hiç vasıtaya da lüzum kalmadı. Ben karşılarım. O da bana olan muhabbetini nispeten ortaya koyar. O nispette elinden tutulur. O nispette elinden tutulur. Ya Resulallah, duydum ki bir sahabeden bir zat söylüyor bunu. Bütün ümmeti Muhammed'e, bütün kainata baba mesabesindeymişsiniz. Öyle mi? Evet öyledir. Ama evlat evlatlığını gösterdiği müddetçe. Evlat evlatlığını gösterdiği müddetçe baba mesabesinde. Suret itibariyle Peygamberimiz Hazreti Adem Aleyhisselam'ın neslindendir. Beni Adem'dir ama manayı hakikatte Adem'in ve alemin bütün insanların babası mesabesindedir. Babası mesabesindedir. Babanızın, annenizin önünde bilhassa genç kardeşlerimize söylüyoruz. Nasıl bir hürmetin varsa bir düşün bak bakalım hoşuna gidiyor mu?
Daha fazla yapabilir miyim? Acaba Allah Resulüne ne kadar, ne derece muhabbet etmem lazım? Onu da bir getir gözünün önüne. Allah Resulüne ona göre davran, Allah'a kafa tutma. Şimdi bugün beşeriyet Allah'a kafa tutmakla meşgul. Ondan da istedik vermedi diyor. Huyu bir tuhaf diyor. Öyle diyor. Bak biz size söyledik baştan. Biz burada açık konuşuruz. Vaaz etmiyorum ben. Vaiz de değilim. Öyle bir şeyim de yok. Sohbet ediyoruz. Açık söyleriz. Hiç lafımızı da esirgemeyiz. Öyle diyor. Ondan da istedik vermedi diyor. Demiyor ki adam benim istemeye yüzüm yok ki be ya. Onu demiyor. Ha, istedik işte vermedi diyor. Sen burada bir dilekçe veriyorsun, günler sürüyor be. Günler sürüyor, gidiyorsun alta mı gitti, üste mi gitti, doksan bin tarafa bakıyor adamcağız. Allah'a verilen dilekçenin cevabı kolay gelir mi insana ya? Gelir. Çok kolay. Nasıl olur? Gönlünü Muhammed'ime ver diyor Allah. O emre bir kere itaat et. O